Sayın seyirciler, yarın saat 7'de başlayacak yayınımızda Açık Öğretim Ders Programı ve Günaydın Türkiye yer alacak. Saat 15'te haberlerle başlayacak akşam yayınımızda öğleden sonra kuşak programının ardından 17 haberleri gelecek ekranlarınıza. Gençlik ve Bilim programından sonra çizgi film Alice Harikalar Ülkesi'nde ve Yaşadıkça programları yer alacak. Toprak Mahsulleri Ofisince hazırlanan Beslenirken adlı program ve sevilen dizi Charles İşbaşı'nda yine 20 haberlerinden önce yer alacak programlar arasında. Haberler ve hava durumundan sonra Çanakkale Savaşları'nın yıl dönümü sebebiyle belgesel bir program gelecek ekranlarınıza. Türk Sanat Müziği bir konser programında Yüksel Uzel'i seyredebilirsiniz. Ankara Washington adlı programın son bölümünden sonra dizi film Mavi Ay yer alacak. Sayın seyirciler, yayınımıza televizyon filmi Yaprak Dökümü'nün ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Avrupa Kupalarından özet görüntülerin ardından Suyla Gelen Kültür programında Anadolu kadınının üretkenliğine ve yaratıcılığına örnekler veriliyor. Sinema tarihinden programının ünlü sinema yönetmenlerinden ünlü filmler bölümünde Zapt Edilemeyen Topraklar adlı filmi sunacağız. Filmin yönetmeni Cecil DeMille, başrol oyuncuları Gary Cooper, Paulette Goddard ve Howard De Silva. Yayınımız bu filmden sonra sunacağımız haber dosyasıyla sona erecek.